Selamünaleyküm Hoca Efendi. Ben kurşun döküyorum. Para için değil, insanlara rahatlamak için yani. Benden bir rahatlama işi istiyorlar. Döküyorum. Ondan sonra onlara ayetleri okuyorum. Felakları, nasları ve yekâdüllezi okuyorum. Nazar duasını. Para karşılığı falan bir şey yapmıyorum yani. Günah mıdır?
<laughs> Güzel. Ben yekâdu'yu oku. <clears throat> Efendim o güzel. Ben yekâdü lezîne keferû leyuzlikuneke bi absârihim. Kafirler ne dese seni gözleriyle devireceklerdi. Nazara işaret sayılmış. Felak suresini oku. Nas suresini oku. Burada hiçbir problem yok. Ama kurşun dökmenin faydası yok. Yani bu bir adet, bir gelenek. Kurşun dökme geleneği. İşte resimde görüldüğü gibi arkadaşlar hemen bir görüntü de getirmişler. Bilmeyenler hani görmüş olsunlar kurşun dökülme işini. Aslında bunun bir faydasının olmadığını görmüş olsunlar. Güya kurşunun ağırlığı, kurşundan çıkan şeyler, sıvı şeyler veya aldığı şekil göz şekli olabiliyor. Gözler kör, yani kötü gözler kör olmuş oluyor veya uzak oluyor. Enerjiyi, kötü enerjiyi dağıtıyor oradan gelen duman filan. Böyle bir inanış var. Eski dinlerden kalma bir inanıştır. Eski Türk toplumlarında vardı efendim kurşun dökmek. Ama İslamlaşma sürecinde Türkler İslam'a girince bu adetler unutuldu tabii. Hala bazı bölgelerde var. Türkiye'de de var. Çok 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 küçükken ben kurşun döküldüğünü bir defa hatırlıyorum. Köyde hastalanmışız. Annemiz yokken köyde. Oradakiler dökmüşler kurşunu. Ben onu hatırlıyorum. Hayal meyal. Demek ki her bölgede var bu kurşun dökme işi. Faydası yok. Demin okuduğunuz hanımefendi, ayetlerin faydası var. Felak ve Nas ile, Besmele ile Allah'a sığınırsanız yeterli olur. Hocam peki kurşun dökersem şirke mi girerim? Ya niye şirke giresin yani? Bu bir gelenek. Bunu din iman haline getirmediniz ki. Başkalarına tavsiye etmiyorsunuz ki. Yani bu bir koruma içgüdüsüyle yapılmış olan bir savunma mekanizması. Bunu yapmakla dinden çıkmıyorsunuz. Ya o kurşun sizi korumuyor. O kurşunun dökülmesinde meydana gelen enerji veya işte dumandır, şudur, budur, sizi manen rahatlatıyor. Psikolojik olarak yapın demiyorum, lütfen dikkat edin. Niye yaptıklarını söylüyorum. Bunu yapmakla da dinden çıkmadıklarını söylüyorum. Ben orada dediğim şey budur. Ama yapmamanızı tavsiye ediyorum tabii ki. Kurşunun faydası yoktur arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz sorularımıza.